Neler olduğunu açıklayacak mısın? Annemin 10 bardak kahveden sonraki haline benzemişsin.
Dinle, fazla zamanımız yok. Büyük bir hata yaptım ve artık kime güvenebileceğimi bilmiyorum.
Hey, <laughs> yavaş ol. Hadi bunu baştan konuşalım, olur mu?
Göstermem gereken bir şey var. İnanamayacağım bir şey.
Bak, ben dünyayı gezdim, tamam mı? Bu şey neyse anlarım. Bu şeyin hiçbir yerini anlamadım.
Bu evrenler arası geçit. Boyutumuzdaki zayıf bir noktadan açılmış bir delik. Bunu evrenin gizemlerini çözmek için yarattım. Ama aynı şekilde korkunç bir yıkım içinde kullanılabilir. Bu yüzden kapattım ve nasıl çalıştırılacağını anlatan günlüklerimizi sakladım. Sadece bir günlük kaldı. Ve sen onu vermek için güvenebileceğim tek kişisin. Senden istediğim bir şey var. Bir tekneyle dünyayı gezme planlarımızı hatırlıyor musun? Bu günlüğü al, bir tekneye atla ve olabildiğince uzağa yelken aç. Dünyanın öteki ucuna, öyle bir yere göm ki kimse bulamasın.
Hepsi bu mu? 10 yıldan sonra beni görmek istiyorsun ve bana senden olabildiğince uzağa gitmemi mi söylüyorsun?
Sen burada neyle karşı karşıya olduğumu, neler yaşadığımı bilmiyorsun.
Hayır, hayır, sen benim yaşadıklarımı anlamıyorsun. 3 farklı ülkede hapse girdim. Bir keresinde bir bagajdan dişlerimle çiğneyerek çıkmak zorunda kaldım. Bir tek senin mi sorunun var? Aslan yelesi saçın var Stanford. Bu arada sen neredeydin? Ormanın ortasında güzel evinde yaşıyormuşsun. Bencilce üniversite ödeneğini harcıyormuşsun. Çünkü sadece kendini düşünüyorsun.
Ben mi bencilim? Ben mi bencilim Stanley? Hayalimdeki okula mal olduktan sonra bunu bana nasıl söylersin? Sana hayatımda bir kez olsun önemli bir şey yapma şansı veriyorum ama beni dinlemiyorsun bile.
Sen de bunu dinle. Bu kitaptan kurtulmamı mı istiyorsun? Güzel, hemen şimdi kurtulacağım.
Hayır, anlamıyorsun.
Bana almamı sen söyledin. Öyleyse ona ne istersem yaparım.
Araştırmam. Stanley, ver dedim.
Geri almak istiyorsan bundan iyisini yapman gerek. Sen beni terk ettin baş belası. Sonsuza kadar birlikte kalacaktık. Hayatımı mahvettin.
Sen kendi hayatını mahvettin. Stanley, aman tanrım, özür dilerim, iyi misin?
Ne kardeşmişsin ama o sersem gizemlere aileden fazla değer veriyorsun. Al senin olsunlar. Oh, oh, hey, hey, neler oluyor? Hey, hey, Stanford.
Stanley, Stanley, yardım et.
Ne yapacağım ben?
Stanley, Stanley bir şey yap.
Stanford? Stanford, geri dön. Ciddi değildim. Onu geri getirmeliyim. Yeniden kaybedemem. Ah, hadi. Stanford! Onu kaybetmiştim. Uzak bir galakside ölü mü yoksa hayatta mı olduğunu bilmiyordum. Devamı ikinci günlükte. Onu geri getirmenin anahtarının günlüğünde bir yerde saklı olduğunu biliyordum.
O gece fazla uyuyamadım. Sonraki gece de uyuyamadım. Sonraki gece de. O makineyi yeniden çalıştırmak için haftalarca uğraştım ama diğer iki günlük olmadan hiç umut yoktu. Sonunda yiyeceğim tükendi. Kasabaya inmekten başka şansım yoktu.
Sadece ekmek mi alacaksın yabancı? Borcun 99 sent.
Hey, bu yabancı değil. Bu ormandaki evde yaşayan gizemli bilim adamı.
Hayır, hayır, beni başkasıyla karıştırdınız.
O eski kulübe hakkında çok garip hikayeler duymuştum ben.
Evet, gizemli ışıklar ve korkutucu deneyler.
Hey, orada yaptığın o garip şeyleri görmek için para bile verirdim doğrusu.
Aa, ben de öyle. Hiç tur yaptırıyor musun?
Hayır, gerçekten ben... Ah, evet, elbette tur düzenliyorum. 10, hayır, hayır, adam başı 15 dolar.
Evet, yaşasın, hadi hemen hemen gidelim çabuk.
Evet, adım ne demiştim bakalım seni gizem adamı?
Ha, Stanford. Stanford Pines.